Ford Focus 3 2012-2018 Ford 3 ve 3.5 kasalara ürünümüz uyumludur. Cihazımız Tesla ekrandır. PX6 işlemcili 4 GB RAM'lidir. Ürünümüz güncel olarak geldi zaten. Son sürümlü. Aracımıza birebir uyumlu. Aynı şekilde direksiyon kumandamız çalışmakta. Aynı anda aracımızda bir de geri görüş kamerası takıldı şu şekilde. Görüldüğü gibi. Cihazımızda hareket halinde video izlenebiliyor. Kendi içerisinde uygulamalar mevcut. Şu şekilde geldiği zaman harici Google, YouTube falan bağlanabilir. Telefon ekranı ve cihazda CarPlay özelliği var. CarPlay özelliği olduğu için telefonumuzu direkt oraya aktarabiliyoruz. Geldiğimiz zaman şu şekilde bir navigasyonumuz da mevcut. Araçta herhangi bir kesip biçme işlemi uygulamadan aracımıza uyumludur. Birebir uyumlu. Herhangi bir sıkıntı teşvik etmiyor cihazımız araca. Bu şekilde navigasyonumuz da mevcut. Aynı anda geldiğimiz zaman Android işletim sistemi için olduğu için hareket halinde canlı televizyon izlenebiliyor YouTube üzerinden. Şöyle geldiğimiz zaman ana menüden şöyle geldiği zaman şu şekilde görünmektedir. Şöyle gelelim. Car Auto var zaten bunlarda. Devir saati aracımızla beraber çalışmakta. Aynı anda hızımız da devir saatiyle beraber hızla göstermekte. Dediğim gibi aracımıza birebir